Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun, ısınan havalar nedeniyle keneye karşı vatandaşları uyardı.
Bu yeşillerden, bu ağaç altlarından, bu çayır çimenden özellikle kenelerin neden olduğu Kırım Kongo kanamalı hastalığı gibi hastalıkların ve yılanlar gibi bizlere zehirli olabilecek hayvanların, akrepler gibi aynı şekilde bunların mutlaka bizden uzak tutulması gerekiyor.
Havaların ısınmasıyla beraber kene riski de her geçen gün artıyor. Kene ısırmalarıyla ortaya çıkan Kırım Kongo kanamalı ateşi erken fark edilmediği takdirde geri dönülemez sonuçlara da yol açıyor.
Havaların ısınmasıyla birlikte belki de yeşil Ordu'ya her zamankinden daha da fazla yakıştı. Çünkü uzun bir süre pandeminin artışının ardından pandemi hafifledi. Yemyeşil oldu, herkes Ordu, ağaçlarımız yeşerdi. Şimdi insanlarımız tabii ki zamanını daha çok dışarıda, ağaç altlarında ve yeşil parklarda geçiriyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var.
Hastalık hakkında bilgi veren Doktor Coşkun, kişisel korunma tedbirlerine yönelik vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Üzerinde haşereyi belli edebilecek bir örtü serilerek oturulması, pantolon giyiliyorsa pantolonun mutlaka paçalarının çorabın içerisine alınması ve mümkün olduğunca da eğer yine çayırda çimende oturulacaksa portatif sandalyeler vasıtasıyla oturulması özellikle önerilir. Çünkü bu tip hastalıklar, bu tip sokmalarla ilgili zaman zaman tıbbi olarak karşılaşıyoruz.